Evet.
Meskun mahalde silah kullanmak ve ateşli silah kullanmak suçundan 14 Temmuz 2025 günü saat 8.30'da, 8.30 oldu değil mi? Evet.
20.30'da.
Ha, 20.30'da mahkemeniz vardır. Zorla getirilmez talep edilir. Gelmezseniz zorla getireceksiniz. Sayın Zuhri Şen, Gülpınar Köyü Mesudiye Ordu.
Benim bacaklarım ağrıyor. Ben ambulans istiyorum arkadaş.
Tebligatı yaptım.
Bacaklarım ağrıyor benim.
Tebligat okundu.
Ben bacaklarım ağrıyor, yürüyemiyorum. Ambulans istiyorum abi. Yahut da sedye.
Konuşsana abi, cevap versene adama.
Ben seni her türlü <laughs> götüreceğiz yani. Çünkü Cumhur'da öyle bir kanun var.
He.
Mahkumu diyor nasıl şeye adliyeye getirin de nasıl getirseniz getirin diyor.
Artık
İyi bakalım.
Yani.
SDD mi olur?
Ha yani.
Şeriatın geçse bana acımaz. Çok olma yeri de bari ben. Yavaşlasın gideyim bari.
8.30'da.
8.30'da.
8.30'da şimdi değil.
Sen hazırlığını yap.
Şimdi değil, bu akşam mahkeme.
Bu akşam mı?
Bu akşam.
Bedava şeyler.
Ya yarın gidenler falan şeye şey oluyormuş.
Valizi falan hazırla. İç çamaşırı
Bu akşam mahkeme bu akşam.
Temiz iş kıyafeti falan al.
İyi kardeşim, çok şükür sen de
Sünnet, sünnet düğününde mahkeme orada mahkeme vurulacak.
Kardeşim. Ulan arkadaş, ben bu köye eğlenmek için geliyorum. Ben geçen sene aynı mahkemeyi ben yaptım. Ben hem mahkemeye verdim hem cezamı ödedim. Arkadaş beni kim mahkemeye verirse cezasını ödesin arkadaş.